Evet çocuklar, bugün size bir Android telefonu nasıl bozacağınızı göstereceğim. Şimdi iyi izleyin.
Sağlamanlık şeyi.
Bu Samsung Galaxy Android dört iki ve üstü tüm cihazlarda bu tekniği yaparak telefonu bozabilirsiniz.
Sağlamanlık şey.
Ayarlara giriyoruz.
Ne?
Geliştirici seçenekleri. Bu sizin telefonunuzda sistem, diğer da öyle yerlerde bulunabilir. Geliştirici seçeneklerine tıklıyoruz.
Tamam.
Aşağı iniyoruz. İkincil ekranları simüle et. İşte buna tıklayarak buradan herhangi birini seçiyoruz. Ve telefon bozuluyor. İşte bu kadar.
Ne?
Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere.
Tamam demiyorum.